Ne yapacağız ya?
Ben de merak ediyorum. Aa, Emir.
Gel gel.
Allah kavuştursun.
Sağ ol.
Ne oldu mahkemede?
Hakim alt sınırdan hesapladı. En az 2 yıl daha mahkemesi olur. Eğer iyi halden falan faydalanırsa bir yıla kalmaz şartlı tahliyeyle çıkar. Ama içeride rahat durur mu bilmem. Yiğit bu.
Emir, bir şeye ihtiyacınız olursa söyle.
Tamam. Sağ ol.
Yiğit nasıl? Yani vurulmuş dediler de.
İyi iyi. Küçük bir sıyrık sadece.
Geçmiş olsun tekrar.
Nerede? Ha? Yiğit?
Yiğit bir süre bizimle olamayacak anne. Ama kısa bir süre cezası az.
Bu Yiğit serserisi nihayet hapsi boyladı Nihat Bey. Yok, benimle ilgisi yok. Bir de hırsızlığı çıktı itin. Bu içeride olduğu için kardeş çaresiz kalacak. Mecbur ödeyecek senetleri. Babası bunlara acımadı. Bütün borçları üstlerine bırakıp gitti. Biz mi acıyacağız? Versinler evi, alsınlar senetleri. Köyde de evleri varmış. Gitsinler orada yaşasınlar. Tamam Nihat Bey, görüşmek üzere.
Emir,
Kübra.
al bunları.
Bunlar?
Bunlar babamın babana imzalattığı senetler. Artık babama borcunuz yok. Ben gerçekten her şey için çok üzgünüm Emir. Ama ne yapalım? İnsan babasını seçemiyor işte.
Yiğit senin babanı öldürmeye kalktı. Sen de bunları kalkıp bize mi getiriyorsun?
Hayır. Yiğit sadece ailesini korumak istedi. Ne şanslısınız ki koruyacak bir aileniz var. Bak, ben düşman tarafta olabilirim. Ama babamın suç ortağı olmak istemiyorum Emir.
Bunları alamam. Baban senin aldığını anlar. Canını yakar. Al.
Umurumda değil.
Eğer bize yardım etmek istiyorsan sen de ailedensin demektir. Yani seni de korumamız lazım. Değil mi? Sen merak etme. Bunlar çöp. Bunları ödemeyeceğiz. Al.
Emin misin?
Eminim, hadi al. Sağ ol. Hadi babam fark etmeden git.
Ne oldu? İftira mı atmışlar?
Yo, başkasının suçunu üstüne almış.
Kimin suçunu almış?
Nihat Demir çıkınca toplu para alacak.
Nereye böyle bavulla?
Cezaevine. Yiğit'e temiz eşya.
Ha. Bir an memlekete dönüyorsun sandım.
Hayır. Burada halletmem gereken işler var. Yiğit de burada.
Anladım.
Kalbimin ikametgahı da burada. Başka yerde barınamaz ki artık. Ama acı çekecek bile zaman yok.
Benden vazgeçmiyorsun değil mi?
Ben senden vazgeçebilecek gibi değilim, onu söyleyeyim. Başımdaki dertleri görüyorsun. Onları çözmem lazım. Bu sırada sen benden vazgeçme.
Tamam.
Sen benim hayat kaynağımsın. Bunu sakın unutma. Tamam?
İlk senedin günü yaklaşıyor, haberin olsun.
Haberim var.
Gel anlaşalım. Bak, evi ver, ben de senetleri yırtayım.
Sen bizim evin satılık ilanını bu vitrine asamayacaksın Sadullah. Ama istersen o senetleri çerçeveletip duvarına as. Onları almayacağım. Ödemiyorum.
O işler o kadar kolay değil aslanım. Bak, babanın imzası var.
Gördüm. Reddi miras yapıyoruz.
Olmaz öyle şey.
Neden?
Çünkü burnumdan fitil fitil getiririm bunları.
Babam öldü, annem hasta, abim hapiste. Sen acaba beni kime zarar vermekle tehdit edeceksin?
Senin canının hiç mi kıymeti yok ha?
Peki ya senin canının hiç mi kıymeti yok Sadullah? Yiğit'in katil olmasını ancak hayattayken engelleyebilirim. Ben senin hayat sigortanım Sadullah. Sağlıcakla kal.
Diplomalı eşkıya.
Abi bu kadar klas kavga etmeyi okulda mı öğrettiler sana?
Yürü lan yürü.
Ya Emir, biz biraz para topladık da. Bunu Yiğit'e verir misin? Madem bizim yerimize de o yatıyor.
Kimden çarptınız bunu?
Sen de ya Allah Allah, her hafta hırsızlık mı yapacağız? Haydut muyuz abi biz? Haftalığım bu benim.
Eyvallah.
Hayat sigortanım dedi ha. El kadar çocuğa madar olmuşsun. Zenginin sermayesi kasasında, alimin sermayesi kafasında.
Reddi miras diyor.
250 milyar sermayelerini aldık. Altınlar da bizde. Senetleri ödemezlerse kârdan zarar. Ticaret bu.
Bir şey yapmayacak mıyız?
Kaç gündür arkanı topluyoruz biliyor musun? Kıytırık bir kuyumcu soygunu için 2 haftada 2 savcılık, 2 karakol kaydı. Aklınla parayı hiç edemiyorsan koş git. Kapkaç yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.